1970'lerde Nauru adası inanılmaz bir zenginlik yaşadı. Kişi başı gelir dudak uçuklatıyordu. Bugün ise 10 bin nüfuslu bu 21 kilometre karelik ada tam bir kırılganlık örneği. Peki Pasifik'in ortasındaki bu ülkede ne oldu? Her şey 20. yüzyıl başında keşfedilen fosfatla başladı. Ada yıllarca sömürge yönetiminde kaldı. 1968'de bağımsızlığını kazandı. 1970'te kurulan Nauru Phosphate Corporation ile gerçek zenginlik dönemi başladı. Milyonlarca ton fosfat dünyaya satıldı. Ada küçüktü ama geliri devasa boyutlardaydı. Nüfus refah içindeydi. Hükümet vatandaşlarına ücretsiz sağlık, eğitim ve sosyal hizmetler sunuyordu. Nauru bir süre dünyanın en yüksek kişi başı gelire sahip ülkelerinden biri haline geldi. Ama bu devasa gelirler akıllıca yönetilmedi. Nauru Phosphate Royalties Trust Fonu kuruldu. Ancak kötü kararlar zincirleme geldi. Ekonomik çeşitlilik sağlanamadı. Adanın geleceği için sürdürülebilir bir yapı oluşturulamadı. 2005'te Ronphos olarak yeniden yapılandırma denendi ama iş işten geçmişti. Yüzey fosfatı tükendi. Adanın yaklaşık üçte biri ay manzarasına döndü. Ekonomi çöktü. Bugün işsizlik %23. Enerji ve suyun %90'ın üzerinde dışarıdan geliyor. Ada şimdi göçmen işleme merkezleri ve derin deniz madenciliği gibi yeni gelir kaynaklarıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Alt rezervde 20 milyon ton fosfat tahmini var. Nauru'nun hikayesi bitti mi yoksa yeni bir başlangıç mı yapacak? Zaman gösterecek. Daha fazla içerik için bizi takip edebilirsiniz.